Evet, günaydın dostlar. Bugün yine muhteşem üçlü balıkta ben, Kerem, Hacı abi geldik. Ben bu buruna, Kerem araya, Hacı abi de solumuzdaki buruna attı. Kasnaklı oltalarımı attım. İki tane kamış getirmiştim. O kamışlara yaylı olta takıp hamur basacağım. Hamuru evde daha önce hazırlamıştım. Biraz cıvık olmuş. Daha doğrusu dondurucudan çıkardığım için cıvık olmuş. İçine biraz un kattım. Yoğurayım. Sonra yaylarıma takıp atacağım. Biraz da mısır getirmişim. Evde suya bastım, yumuşamış. Onunla da merayı yemleyeceğim. Bizim küspeler koku verene kadar bu biraz balık çeksin bari. Benim umudum var. İnşallah burada bir sürpriz yaşarız. Yine de balık kısmettir. Ne olacağını kimse net bilemez. Bekleyelim, görelim. İki gün buradayız. Bize rastgele, oltası olan tüm arkadaşlara da rastgele. Evde suda beklettiğimiz mısırı getirdik. Şöyle yarım litrelik şişeleri iki taraftan deliyoruz. Roketimiz şayet yoksa bunu roket olarak kullanıyoruz. Bakın şimdi attığım zaman yemini boşaltıp gelecek. Bakın bomboş geldi. Bütün yemini boşaltmış. Tamam. Git yemimizi getir.
Evet. Güzel bir balık vurdu galiba.
Vurdu da bu sanki yine içinde değil. Allah Allah, bana doğru gelmiş.
Telefon telefonla konuşurken telefonla konuşurken
Sıfır boşluk. Sıfır boşluk. Ağırlaştı.
iyi mi? Böyle taş kilo gibi böyle.
Anam. Çoktandır dartmamışım. Üç Civarı olması lazım. Üç mü? İki buçuk mu? Emin değilim ha.
Yan gidiyor ha biraz. Fark ediyorum yan gidiyor.
Ya zil dönmüş, sen bakmıyorsun ki.
Evet sesi geldi dedim, ben olta, olta bağlaydım orada.
Sen görüntüyü şeye bak. Ekrana bak. Ekrana bak.
Yaklaşıyoruz. Balık yan gidiyor, biz yan gidiyoruz.
Ayda yılda. Ayda yılda bir vuruş almışız.
Vay gözüktü vallahi maşallah, vay maşallah. İyidir.
La iyi işidir la la.
La la.
Suyun üstüne çıktı uzun bir pulu.
Pullidir. Pullu. Mükemmel bir balık.
Seni hiç zorlamam, keyfin getirme. Kaçamayacaksın.
<laughs> Yorulmuş ha.
Kafayı sağ sol idi. Zorlamam ki.
Yorulamazsın zaten.
Tehlike görüyorum. Kepçemiz de yok.
Vay maşallah.
Ah. Hele gel bir bakalım oğlum. Bak gördün? Ufak yassı boncuk.
İğne attı hemen.
Şu bak bak. Şuradan azıcık saplanmış ha. Vay be. Çünkü ben anladım, daha korkudan zorlayamadım. Zorlasam gidiyordu.
Bir dakika dur, bir balığı poz verdirek.
Düşecek ha.
Güzel bir balık.
Güzel bir balık.
Hey maşallah. Devamı gelir inşallah.
Devamı gelir inşallah.
Balık vurdu. Vuruş anını gösterelim istedik. Tam oynaşıyor şu anda.
Gerçek gerçek balık girdi.
Görüyorsunuz. Ufak.
Niye böyle durdu?
Bilmem ki. Ha, çek neyse çek. İpini zilden çıkar. Ağırlık var. Yan gitti.
Bana doğru gelmiş biraz.
Yan gidiyor.
Ufak kafa atıyor. Ufak balığın kafa vuruşudur.
Limit üstüdür bence.
Yine döndü.
Limit üstüdür.
Evet.
Aynalı.
Allah Allah. Burada devamlı aynalı çıkıyor ya.
Zeytin boncuktur.
Vallahi bu da dudağın ucunda.
Zeytin boncuğumuz yine iş başında.
Evet, dur bir dakika.
Göster boncuğumu hemen. Ver bana rigi. Balığı kenara bırak. Bildiğiniz gibi özel yapım küspemiz, özel yapım rigler ve gördüğünüz gibi zeytin boncuğumuz. Evet. Maşallah. Evet, güzel bir balık vurdu ve biz oltayı burnun ucuna attığımız halde koyun ortasına götürmüş.
Bu, bu olta iki balık kaçırdı. Hadi bakalım bu üçüncüdür.
Bir tane
Niye öyle hafif geliyor?
geliyor ama içindedir.
Sanki boş geliyor.
Allah Allah, çıktı mı ya? Oha.
Vallahi sanki boş geliyor.
Vallahi biz çok beklettik ha baba.
Ha, sola gitti.
Yo yo içindedir. Biz çok beklettik ama yine de içindedir. Ayağım dedi. Nasıl dayan gidiyor mübarek. Bunda bir balık olabilir. Şişi gidiyordu yani. İyi bir balık olduğunu umut ediyoruz bu oltada.
Ağırlaştı.
Vay maşallah.
Ulan oğlum ağırlaştı ya. Birdenbire niye ağırlaştı ki?
Bu ben biliyorum çok büyüktür. Nereden?
Allah Allah. Şimdiye kadar hiç ağırlığını vermedi diyorsun.
Yo yo baba ilk başta ağırdı.
Resmen boş geliyordu ya.
Ha?
Birden, birdenbire ağırlaştı.
Daha yeni çok ağırdı ya baba. İlk vurduğunda ben gidip elma alıyordum ya. O an,
Ha ha ha. Yok, bu dibe çöküyor. Bu iyi balıktır.
o an çok ağırdı. İnşallah gollük bizim değişimimizle gelir. Burası derindir de balık kendini. Baba valla burada balık almak da biraz sorunludur ha. Değil mi?
Yeter ki yaklaşsın, ben alırım da. Ha, çok iyi bir balıktır.
Vay maşallah.
Ben gördüm onu.
Çok iyi pulludur ha. Gördüğüme göre pulludur vallahi. Çok iyi, ben de gördüm. Yok aynalıymış. Vay maşallah, vay maşallah.
Evet dostlar, bunu çıkarabilirsek bir tane bunun tıpatıpını kaçırdık. Bunu iki kere sayacağız artık.
Vay belki de bu çıktı yine girdi.
Vallahi.
Uçtan almış. Evet, yemimizi şimdiden söyleyeyim. Oka balık çekip kaç. Vay maşallah. Bu balığın rahat dördü var.
Oğlum yine trafa şova başladık.
Evet, balığı görüyorsunuz. Şimdi yemi. Tekli S P mısır ve özel yapım küspemiz.
Tekli S P mısır ve evet.
Evet. Hey maşallah. Devamı gelir inşallah. Mükemmel, efsane bir balık.
Bak görüyorsun.
Ucudan almış. Valla koyda bir şeyin içine girmişti.
Evet dostlar.
Heh, o da kurtuldu sanki.
Kerem siftah ediyor.
Buraya yüzmüş odur.
Kenara gelmiş.
Heh.
Heh.
Allah Allah.
Yavaş.
Bomboş gibi ya.
Bomboş gibidir. Bak.
Heh, yan gitti, yan gitti.
Yan gitmedi. Oradan kurtulur. Heh, bak içindedir. Bak bak.
He he.
Bu nedir ya?
Çöplere dolanıyor.
Dur. O çöpün içinden çıkaracak kendini. O çöpten sıkışıyor.
Çekme, ağzını yırtarsın ha.
Heh, dur dur kurtulacak.
Ne oldu şimdi?
Bu ottan kurtarmaya çalışıyor.
Çok girme, çok girme. Çek, çek.
Heh, kurtuldu. Kurtuldu. Yok. Kurtuluyor, giriyor. Heh, kurtuluyordur. Vay, elimi üstüdür. Hey maşallah.
Aynalı.
Dostlar, bu kendi siftahımı yapıyorum.
Evet.
Henüz bir balık çekememiştim.
<laughs>
Geliyor. Limit üstüdür.
Çok gitme suya ya.
Bir şey olmaz o.
Gel kenardan al.
Serinlemiş oluyor o. Hay maşallah. Öyle gözüküyor da iyidir ya. Götü niye böyle şişiktir?
He he, iyidir ya. Ne limiti?
Balığım yamuktur.
Nasıl yamuk? Ha, bak orada bir darbe yemiş. Kuyruğu eğridir.
Böyle diyemiyor yamuk.
Hele o kuyruğunu
Gö görüyorsunuz arkadaşlar, kuyruğuna bakın.
<laughs> kuyruğuna bak. Ya sen balığı düzgün göstersene. <laughs> Allah Allah.
Güzel bir balık da kuyruğu.
Sen acemileşiyorsun gitgide ya.
Kuyruğu yandı.
E, kuyruğu yandır sen, yan göstersene balığını. Ha, ha böyle hele bak. Balık nasıl tutuyor.
Bu taraftan girmiş, bu taraftan çıkmış.
Neyse. Neyse var. Rastgele büyük gele oğlum.
Vallahi. Verdim. Boşluk vermiştim, olur vurmuş. İçinde ağırlık var. Değil mi?
Çekiyor canım. Ağırlık işidir.
Çok ağırdır.
Vallahi sanki iyidir. Bunu çok bir şeye benzemiyor.
Bence bence iki kilosu vardır.
Ya bir yere dolandı ya da ağırdır.
Bence iki kilosu var. Dolanmamış bir yere yan gidiyor ya. Bence bir bir iki kilosu var. Şimdi görünür. Nasıl da yan gidiyor ya. O kadar çok yan gitmesi biraz acayiptir.
Çek çek.
Şöyle döndü gözüktü, evet.
He he, balık da orada, balık da orada.
Balık iyidir. Maşallah maşallah maşallah.
İyidir, iyidir.
Sanki pulludur.
Aynalıdır. Yok, puludur.
Pulludur lo. Pulludur dedim ben.
Ya bunu acemiler gibi atayım dışarı diyorum.
Yok yok, kaçar bak.
Yok lo.
Kaçacak.
Ya dur öyle yapma. Dur direkt yapma.
Bak büyüktür büyük, ne dışarısı acemiler gibisi.
Acemiler gibi yap.
İki kiloluk var.
Zeytin boncuk oğlum alt damağa girmiş, o çıkmazdı ki. Bak.
İki kilodur ya bu balık.
Zeytin boncuğumuz iyi göster. Bir de küspemiz.
Zaten hepsini biliyorsunuz. Ve güzel bir balık. Balık vurdu. Ağırlığı var değil mi? Bak da gidiyor. Bak o tarafa gidiyor. O tarafa gidiyor. Bu tarafa gelsin. Bu tarafa gel, senin karnını yıkanıyor. Daha bak tehlikede vuruyor ha.
Ağırlığı fazla yok ha.
On dakika vuruyor. Hasan Bey balık yapıyor. Baba. Aynalı.
Aynalı geldi.
Bak.
Güzel.
İyidir ha. Kilosu var bence. Bura, bu da tam aynalının yuvasıdır ya.
Zaten filmlidir.
Bunlara aynalının yuvası çıktı değil baba?
Evet.
Galiba bir, bir tam kuyruk var burada. Yok iki tane. Baba dıştan saplanmış, dikkat et. Dıştan saplanmış. Acemi gibi yapma.
Nasıl uçtan?
Dıştan girmiş ha yine. İçten girmemiş. Ha yok, içten girmiş. On numara yerine saplanmış. Ver bana, ben gideyim.
İpe basma, ipe basma. İpe basma.
Güzel bir aynalı sazan. Çok iyi. Bakın görüyorsunuz. Nasıl şeyden almış. İncecik bir deri tutmuş arkadaşlar. Bakın hemen çektiğim gibi çıkacak. Evet. Çekiyorum. Çıktı.
Bekle. Gördüğünüz gibi yine oltamız tekili S P mısır ve özel yapım küspeler.
Yere atma, yere atma. Kapat videoyu.
Hadi başlat, videodur.
Başlattım. Bırak bırak bırak. Bırak bırak zil sesini şeyini alalım. Vay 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 vay.
Güçlü bir balık.
<laughs>
Çekeyim mi?
Dur belki düşürür.
Düşürebilir. Güçlü güçlü basıyor. Arkadaşlar çek beni. Serinlemek istedim. Gördüğünüz gibi sudaydım. Bir baktım. Üf gidiyor. Çekiyorum.
Çek çek.
Aho. Sanki bir yere sürtüyor. Bulandırmış gibi. Ama yumuşaktır. O kadar beklettik.
Zorlama ha.
Yok zorlamıyor. Biraz fazla beklettik sanki değil.
Koparmaya çalışıyorsun, ne yapıyorsun?
Yok sadece böyle biraz oynaşan kurtulur. Gevşektir ha. Heh. Ot gibi bir şeydir.
Geliyor geliyor.
Geliyor da böyle takıla takıla heh, kurtuldu galiba. Kurtuldu. Kurtuldu. Nasıl da suyun üstüne çıkıyor. Ula ula yan gitti. Şey. Dostlar. Limit üstü bir balık. Ağırlığını şey yap.
Sola kaçıyor ha.
Tabi iyidir. Bak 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 iyidir. Bak kulli bak.
Ula oğlum o çok büyük ha.
Vay maşallah.
Kaçırmayasın.
iki kilo var.
Ya şişi ne biçim yatırıyordu sen görmedin.
Kaçırma. Ula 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 bırakmıyor. Bırakmıyor onu ters çevireyim ki yüklenen balığa. Yönünü değiştirse gelse buraya, burada çok rahat alırım. Yine alırım. Fakat gelse daha rahattır. Heh, yavaş yavaş getireceğim onu. Geliyor. Zorlamıyorum. Balık tatlı serttir ha. Balığı yiyorum. Heh, balık önüme geldi. İşte istediğim buydu ya. İşte istediğim buydu işte. Vay maşallah. Vay maşallah. Ne biçim basıyor ya. Kendime yaklaştıramıyorum balığı.
<laughs>
Pis basıyor ha.
Çok gitme suya.
Korkuyorum.
Lo, niye o kadar derine gidiyorsun? Kenarda dur çek.
Dur, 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 dur.
Diz, dizine kadar gir yeter ha.
Bak ona da vuruyor.
Kaçıracaksın.
Şimdi geldi. İşte şimdi onu kurtaracağım. Gel lan.
Oğlum bak kaçırırsan bir daha büyük balığı sana çektirmem ha.
Kaçırmam ben.
Sıkma elinde.
Sıkmıyorum. Korkma, çıkarırım bunu.
Ya gelsene kenara.
Bir dakika, bir dakika, balık önümde.
Ya star.
Ula ula.
İpi sana dolandırdı.
Sorun yok. Heh. Dur dur dur. Heh. Balık geldi.
Kucakla.
Ehe. Vay maşallah.
Bak işte tek iğneli takımın faydaları. İki iğneli olsa bu hareketi yapamazsın.
Şu an bana batmıştı. Mesela suya girdiğini düşün. İki iğneli olsa bismillah bismillah.
He babacığım sen bir göster. Aman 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 aman. Yazık ya. Yazık, öyle yapma.
Kocaman. Ben oltama da vuruyor ha. Sesi geliyor.
La babanın oltasıyla iyi eğlendin ha.
Erre.
Kerata seni.
İki, iki buçuk, iki buçuk kilo civarıdır.
Güzel göster balığı.
Dostlar bu sefer turnayı gözünden vurdum. Güzel.
Aa, keyfine diyecek yok ha.
İki buçuk kilo civarıdır. Heh.
Tebrik ederim seni.
İyi bir balıktı.
Evet evet. Fotoğrafını alalım. Çevir çevir.
Arkadaşlar kocaman bir balık vurdu.
Çevir buraya.
Kocaman.
Çevir buraya.
Tam kapanış konuşması yapalım derken çok iyi bir balık aldı. Oo, ne biçim vurdu?
Ya sanki boş geliyor ya.
Ya ne biçim vurmuştu ya. Çıktı bence ya.
Vallahi hafiftir.
Vuruşuna göre çok büyük.
Müthiş bir vuruş oldu ya.
Çok büyük bir balıktı bence.
Evet.
Çıktı. Yok ama içinde bellidir.
Yok. Evet arkadaşlar. Tam kapanış konuşması yapar, yapalım derken yanımızdaki oltaya güzel bir vuruş aldık. Heyecanlandırdı bizi ama çektik, boş geldi. Yine de canımız sağ olsun. Bugün güzel bir av yaşadık. Burayı daha önceki senelerde denemiştik. Balık çıkıyordu. Su yükselmişti. Tekrar deneyelim dedik. Burnun sadece ucu çalıştı. Balık verdi. Yakında bir daha gelmeyi düşünüyorum ve bu uca bu sefer kamış atmayı düşünüyorum. Bakalım kamışla daha güzel bir av çıkaracak mıyız? Kanalımıza desteklerinizi devam ettirin. Sizin sayenizde kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Hepinize teşekkür ederim. Rastgele.